Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem on altıya çözüm yapacağız. Sorumuzu tanıyalım. A B C bir üçgen, A B C açısı altmış derece, A B D eşkenar üçgen, A C F eşkenar üçgen ve B E C eşkenar üçgen. A B C üçgeninin alanı S verilmiş. Bu üçgenin alanı S bir, burası S iki, burası S üç. Bu durumda S'nin S bir artı S üç eksi S ikiye eşit olduğunu göstermemizi istiyor. Hazırsanız çözüme geçelim arkadaşlar. Şimdi A B C üçgeninin kenarlarını harflendirelim. Evet, burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Buradaki beş fazlalık olarak verilmiş anladığım kadarıyla. Önce S'in neye eşit olduğunu bulalım. S neye eşittir arkadaşlar alan olarak? S eşittir A çarpı C çarpı sinüs altmış bölü iki eşittir. Bu da sinüs altmış kök üç bölü iki eşit olduğundan kök üç bölü dört çarpı A çarpı C'ye eşit olur. Peki S bir neye eşit olur arkadaşlar? Eşkenar üçgenin alanı neye eşit? Mesela buranın uzunluğu C ise C kare kök üç bölü dörde eşit olur. S üç neye eşittir? A kare kök üç bölü dört. S iki ne eşittir? B kare kök üç bölü dörde eşit olur. S bir artı S üç eksi S iki neye eşit olur? Kök üç bölü dört parantezinde A kare artı C kare eksi B kareye eşit olur. Evet arkadaşlar, bunun buna eşit olduğunu göstermemizi istiyor. Şimdi A B C üçgeninde kosinüs teoremi uygularsak ne olur? Yani B'nin karesi ne eşittir? A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs altmışı eşittir. Buradan B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs altmış sinüs otuz eşittir. O da bir bölü iki eşittir. iki değer sadeleşti. Yani A kare artı C kare eksi A C'ye eşit olur. Buradan A kare artı C kareyi yalnız bırakırsak ne olur? B kare artı A C'ye eşit olur. Burada bulduğumuzu burada yazalım. Eşittir kök üç bölü dört parantezinde A kare artı C kareye ne yazacağız? B kare artı A C yazacağız. Eksi B kare. Şimdi B kare sadeleşti. Bu durumda ne oldu? Kök üç bölü dört çarpı A C oldu. S bir artı S üç eksi S iki neye eşit oldu? Kök üç bölü dört çarpı A çarpı C eşit oldu. S ne eşitti? Kök üç bölü dört çarpı A çarpı C. Demek ki eşitlik sağlandı. Çözümü yapmış olduk.